Efeoğlu'nda yayınlandığı gün en çok beğenilen üç projemiz. üç numara İlknur Aslan.
Bu görselimiz evin yola bakan cephesidir. Projede genel olarak antresit, beyaz ve ahşap renkleri kullanılmıştır. Evin arka cephesinden bir kare görmekteyiz. Burada salondan bahçeye çıkışımızı sağlayan sürgülü pencereleri ve onu destekleyen üst kattaki konsol çıkmayı görmekteyiz. Bu açıda ise evin yeşil duvara bakan cephesi görülmekte. Pencere açılarak yeşil duvar evin birçok noktasından görülmeye çalışılmıştır. Sıradaki görselde bu kısmın konsol çıkma olması yapının özgünlüğü ve estetik farkındalığını arttırmıştır. Arka bahçeden olan görselimizde merdiven kısmına yerleştirilmiş yatay ve dikey pencereleri görmekteyiz. Bu açıda dikkatimizi çeken çok işlevli olan merdivenimiz. Merdivenin salonuna bakan duvarı T V ünitesi olarak düşünüldü ve altı kiler olarak değerlendirildi. Görselimizde evin içinden yeşil duvara baktığımız kısmı görmekteyiz. Mutfak tezgahının üstünde ve koltuğun arkasında kalan duvar kısmında mümkün olduğunca çok pencere açılarak yeşil duvarın rahatlatıcı görseli içeriye taşınmıştır. Burada mutfağımızın ön veranda ile doğrudan bağlantısı olduğunu görmekteyiz. Mutfakta antrasit ve ahşap renkler ağırlıkta kullanılmıştır. Planın zemin katında salon, mutfak, banyo ve kiler bulunmakta. Salon, mutfak birleşik konsept uygulandı. Üst katta yatak odası ve bir genel banyo bulunmakta. Ebeveyn yatak odasında ebeveyn banyosu ve giysi odası bulunmaktadır.
iki numara Türker İsmailoğlu.
Projemiz genel hatlarıyla dışarıdan bakıldığında sade, hoş bir görüntüye sahip. Evimizde pencere olarak P V C doğramayı tercih ettik. Daha sıcak bir görüntü elde ediyoruz çünkü P V C doğramayla. Dış cephede ana detaylarda Bordex, Bordex'in üzerine de X P S mantolama düşünüyoruz. Bu X P S mantolamaların arasına da fugalar yerleştirmeyi amaçladık. Projemizin ön tarafında da yine evimizin önünde havuz yerleştirdik. Cephemizde manzaramız açısından güzel olacağını düşündük. Hem çatı detayları olsun hem havuzla bütünlüğü olsun. Evimizin şık bir görüntüsü olduğunu düşünüyorum. İç cephemizde de yine gördüğümüz, kullandığımız sobamızı daha güzel bir şekilde bu görselimizde görebiliyoruz. Planlarımızı inceleyecek olursak dört tane odamız mevcut. iki tanesinde ebeveyn banyomuz, artı üst katımızda bir tane genel banyo. Aşağı katımızda mutfak ve salonumuz birbirinden bağımsız şekilde, ikisi de verandaya çıkabilecek şekilde bir proje.
bir numara Nazlı Hasibe Göçmen.
Bu projede sade bir tasarım yapmak istedim. Kolay ulaşılabilir ve kolay imal edilebilir bir proje olmasını amaçladım. Girişin sol tarafında salon, sağ tarafında ise odamız bulunmaktadır. Projeyi daha zenginleştirmesi için yer yer taş kaplama kullandım. Projemizde metal kiremit kullandım.
Hem yalıtım hem de tasarım açısından projeyi zenginleştirdiğini düşünüyorum. Veranda ve mutfak bağlantısında şömine kullandım. Salondan ve mutfaktan rahatça ulaşabileceğimiz otuz beş metrekarelik geniş bir verandamız bulunmaktadır. Salonumuzun tavanında asma tavan kullandım. Asma tavan bazı bölgelerinde aydınlatmalar kullanarak iç mekanda daha iyi bir görsellik yakalamak istedim. Salonda kullanılan pencereler salonun derinliğine ve dışarıyla ilişkisini artırdığını düşünüyorum. T V ünitesi kısmının arkasında ve devamındaki duvarda ahşap görünümü elde etmeye çalıştım. Dışarıda kullandığım sadeliği mutfakta da yansıtmak istedim. Duvarlarda kare fayanslarla mermer görünümü yakalamak istedim. Yorum ve görüşlerinizi alabilirim.
Peki sizin en beğendiğiniz proje hangisi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.